Şimdi yine bir icat çıkardım. Bu takalama sistemi ileri geri vuruyor. Burada sıkılığı nereden ayarlıyorum? Şimdi şöyle bir sayfam var abi. Şurayla bir işim yok. Bana ait. Hızı da ben belirledim. Performans en ideal hıza göre. Şimdi tek bir şey var. Kolay. Takalama vurma sayısı 1. Bir de itme mesafesi. Şimdi 4'ten başlıyorum. Mesela bunu bir level olarak kabul edelim. Bakalım. Bak 4'teki vuruş bu. Yani değiyor aslında ama çok az. Durdurdum. Atıyorum 4.5 yaptım. Devam ediyorum. Arttı. 5 yaptım. Biraz daha arttı. Çıkalım yukarı doğru. 5.5 yapalım. Biraz daha arttı. 6 yapıyorum. Limit 8'e kadar. 6.5 yaptım. Gayet sessiz. Bir de 7 yapalım. Tabii gitgide artık artıyor bu. Çok hassas ama yani sıkılık buradan ayarlanabiliyor. 7.5 yapacağım. Daha da arttı. 8 limit sınırım. Bu iki vuruşta. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında bazı şeyler o kadar şey ki tecrübe istiyor. Şimdi ilk vuruşu biraz fazla. İkincide biraz hafif titretir gibi vuruyor ki yazılımdan kaynaklı bir şey. Onu da ben tasarladım. Şimdi birinciye vurduğunda bıçak geri geldiğinde ikinciyi de çok hızlı vurursa aynı birinci vurduğu gibi buradan düşmek isteyen tütün düşemiyor. Havada kalıyor. Yani birinci vuruşunu normal seyrinde yaptıktan sonra ikinciyi biraz daha az dokunup çekip yaparsa burada düşmesine fırsat veriyor. Mantık bu. Şimdi ben bu tip bilgileri saklamıyorum. Yani saklayınca da elime bir şey geçmez. Ama kullanan için iyi bir bilgi bunlar, tecrübe. Yapan arkadaşlara zaten yardımcı oluyorum ben herkese. Adam şimdi beni arasa sorsa ben zaten ne biliyorsam söylüyorum, sorun yok. Şimdi buradaki düşmeye fırsat bırakıyor. İkinci vuruştaki şiddet oranının az olması. Bak izleyelim.
Aslında iki defa vuruyor ama sanki böyle birmiş gibi geliyor. Yani ilk bakınca, ama öyle değil. Titreşim iki defa. Farkını nasıl anlarız? Bakın şimdi ben durdurayım bunu. Vurma sayısını 1'e düşürdüğümde anlayacağız farkı. Bakın. İşte bu vurma sayısı 1. Hemen 2 yapayım da tekrar görelim. 2 yaptım şu an. Bakın. Tak, buradan geri 6'ya çekeyim. Azaldı. 5'e çekeyim. Daha da azalır. 4.5'a çekeyim. Titreme moduna girer neredeyse. Çünkü mesafeyi düşürüyorum burada. Bak gördün mü? Tabi burada çok sağlık performans bekleme. Buradaki hız da ayarlanabiliyor. Vurma hızı ileri geri. Fakat ideal olarak ben bunu buldum burada. Buraya yerleştirdim bunu. Konu kapandı. Sessiz çalışma sistemi. Yine servo sistem. Kesinlikle servo motor, step falan değildir. Yani parayı acımadık, aldık abi. Sıkılık ayarı nasıl yapıyoruz diyor. Bana göre sıkılık ayarı çok gerekmiyor bu sistemde. Yani şu olaydan sıkılık çok güzel ayarlanıyor. Fakat illaki de ben arkadaş sıkılık yapacağım diyen arkadaşa burada sıkılık ayarım var. Bunu buradan hazneyi daraltıp ileri geri ayarlanabiliyor. Aslında bir özellik daha var kullanabilecek arkadaşlara da. Buradan hazneyi daraltıp açabiliyoruz da bunun yardımıyla. Fakat şimdi biraz açık konuşayım. Yani beceri isteyen bir yazılımsal bir şey bu. Tecrübe isteyen bir şey. İlk etapta bu çalışma çok verimli. Yüksek hızlarda çok performanslı. Fakat dediğim gibi farklı özellikleri de var. Ama bunu da zamanla, yani önce bir normal rutin çalıştıktan sonra zamanla oralara da geçilebiliyor. Zaten tüm parametrelerim açık. Bende paket program da yok. Yani bütün hız ayarları şöyle ayrı ayrı hız verilip ayrı ayrı işte ikinci atma hızı, ikinci şurada kaşık ikinci hızı örnek veriyorum, artı yine şurada ikinci ileri ölçü, yani attırma mesafesi filtreyi. Bunlar zaten benim standartlarım. Açık bir makine. Parametreleri açık. Yani hiçbir şey gizli saklı değil. Paket program dahilinde değil. Yani istediğin gibi oynayabiliyorsun her şeyiyle. Kızak mesafesi, ileri ölçü. O zaten olması gereken bir şey.
Pres mesafesi ne kadar girmek isteniliyorsa içeriye ayarlanabiliyor. Kaşık, yani o genelde saçak derler ya. Birinci ileri ölçü saçak ayarı oluyor. İkinci ileri ölçü de atma mesafesi oluyor. Bu bekleme zamanım var burada. Kaşığı ya da presi ayrı ayrı istediğim yerde bekletebiliyorum zamanlama olarak. Yani paket program değil de açık program kullanıyorum ben. Biraz profesyonel bir makine yani bu. Çünkü her tarafına farklı ayar verilebiliyor. Yani sınırlı değil, açık, her tarafı açık. Bunda da yine ısınma, yanma, bozulma olayı yok. Servo olduğu için motor yine kaliteli bir ürün. X-Science marka. Sıkıntı yok. Şu an sesi de iyi bence. Yani fena değil bu. İş görür. Tabii ki de vardır. Şimdi açık konuşmak gerekirse mesela bizim hazne sistemimizde normal herkesin kullandığı bir sistem bu. Fakat şu var. Mesela alttan bir pervane var, vuruyor, sallıyor. Bir de buradan vuruyor her çalışmada. Tamam, bu okey ama şunu diyemem yani bu çok çok profesyonel, yani hatasız dört dörtlük %100 bir ürün diyemiyorum. Çünkü şimdi buraya ayrı bir otomasyon yapıp ben burada arkadaş öyle bir sistem istiyorum ki yani buraya gelmediğinde dursun, buraya gelmediğinde alarm versin, burada ekrana düşsün, buradan dört dörtlük, buradan bir bant sistemi olsun falan dediğiniz zaman buna da ayrıca bir, yani atıyorum, örnek veriyorum, bir 50 bin lira para harcamak gerekiyor. İki tane servo motor, iki tane sensör koysan zaten 50 bin lira. Fakat şimdi fiyatına göre kötü bir ürün değil bence ama çok öyle yukarılarda profesyonel bir ürün de değil. Mesela bir konudan daha bahsedeyim. Çoğu arkadaş bilmez bunu. Ben açık sözlüyüm. Mesela helezon sistemi var burada, otomatik atma. Ne yapıyor? İlk önce inceden bir tozlar atıyor. Şimdi 1 kilo tütünü buraya doldurduğun zaman sen dolu dolu helezonda burada 1 kilo tütünde bir 300-400 gram attıktan sonra geri kalan 600 gram biraz saçak tarzında oluyor. Ne yapmak lazım? Buraya hani arkadaş soruyor. Ya abi bu 2 kilo alsa daha iyi değil mi? Daha iyi tabii ki de değil. Çünkü yarım kilodan sonra senin elinde kalacak olan 1,5 kilo saçak. Ne olacak? Burada sürekli sıkılık ayarı yapman gerekecek. Halbuki şurada yanda bir yerde sen bunu yarım kilogram yarım kilogram atarsan, karıştırıp karıştırıp atarsan o zaman toz saçak dengesini daha iyi sağlıyor. Yani her şey göründüğü gibi değil. Birçok şey tecrübe istiyor, bilgi istiyor, beceri istiyor. Bu dengeleri yakalayabilen adam için bu bulunmaz bir nimet aslında bana göre. Ama dediğim gibi açık konuşayım. Ben iddialıyım yani şu preslerde, bıçaklarda, mekanikte ama Ömürlü ürünler. Fakat bu ürüne yani bir 100 bin lira daha para harcamak lazım ki he arkadaş ya bu iş olmuş demek için. O zaman da yani kalkıp da fiyat yukarılara çıkacağı için arkadaşlar çok da bu ürünü zorlamaya gerek yok. Arkadaşlar, gelen arkadaşlar diyor ki bana, abi biz 30 karton 35 karton sessiz sakin bir şekilde saralım, konu kapansın diyorlar abi. Biz de fiyatı makul tutmaya, işte ürünü iyi tutmaya, sürekli geliştirmeye çalışıyoruz. Yani hem kullanıcı açısından fiyat olarak bir makul fiyat ortaya çıkıyor. Bizim açımızdan da işte bir makineyi atıyorum bir haftada bitiriyoruz, teslim ediyoruz. Bizde biraz daha geç teslim oluyor. Avantajlı bana göre. Şimdi bir makineyi bir ayda teslim etmek var. Yüksek fiyatlara da verilir. Harcanan sistem gereksinimleri, işte işçilikler, sensörler vesaire, servolar, onun artı ek modülleri, ek yazılımları falan. Şimdi ona da çok bir talep olmayacağı için neticede ürün yapacağı iş şuradan düşen bir dal sigara. Yani çok da abartılabilir aslında. Kapasitem var abartmaya ama gerek duymadım. Bu videomda birkaç bilgi ve şu takalama özellikle bunu göstermek istemiştim sizlere. Allah hepinize hayırlı işler versin arkadaşlar. Herkesin işi gücü rast gelsin, işi gücü denk gelsin. Bu arada beni arayıp da mesela bir arkadaş vardı, bizden makine istedi. Neyse girmeyeyim oraya. Yardımcı oluyorum herkese. Adam makine yapacak. Atıyorum Ankara'da, Van'da, Elazığ'da, İstanbul'da. Beni arıyor. Abi nasıl? Abi diyorum ben sana söylüyorum açıkça. Herkes rızkını nasibini yer. Bizim çok bir şeyde gözümüz yok. Şurasını şöyle yap, burasını böyle yap diye. Ona da söylüyorum yani herkese yardımcı oluyorum ben. Sorun yok. Herkes rızkını nasibini ayrıdır bu benim gözümde, nazarımda. İş oluyorsa olur, olmazsa olmaz. Ama makina iyi. Kötü denilecek bir makine değil. Yani düzgün. Yazılımı çok iyi. Problemsiz. Daha da geliştirilebilir mi? Geliştirilebilir ama neye bakıyor? Hemen göstereyim. Şuna bakıyor. Her şeyde olduğu gibi A101 harca harca bitmez. Arkadaşlar iyi günler dilerim. Kolay gelsin.